Kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen ahmet Mahmut Ünlü, kendi hocası olan Mahmut Ustaosmanoğlu'nun cenaze töreninden önce yayınlanan bir ilana, kendi hesabından tepki gösterdi. Hatırlanacağı üzere, geçtiğimiz günlerde, İsmailağa cemaati lideri olan Mahmut Ustaosmanoğlu, doksan üç yaşında vefat etmişti. Mahmut Ustaosmanoğlu'nun cenaze töreni için, birçok şehirden ve hatta yurtdışından insanlar cenazeye katılmak için, Fatih bölgesine akın etmişti. Bu cenazeden önce İsmailağa cemaati, kadınlar cenazeye katılmasın diye bir mesaj yayınlamış ve bu mesaj, bilhassa sosyal mecralarda, tartışma konusu olmuştu. Bu konu uzunca bir süre hem gazetelerde, hem de sosyal medyada, kadın düşmanlığı yapıldığı şeklinde, bir algı yaratılmasına neden olmuştu. Neden sadece kadınların cenazeye kabul edilmediği konusu, uzunca bir süre tartışılmıştı. Bilindiği gibi, İsmailağa cemaati konu ile alakalı olarak, Mahmut Efendi'nin cenazesinden hemen önce, şöyle bir mesaj yayınlamıştı. Mahmut Efendi Hazretlerinin, hanımların cenazelere katılmalarına razı olmadığı, kesin olarak bilinen bir husustur. Dolayısıyla hanım kardeşlerimizin, Mahmud Efendi Hazretlerimizin bu hassasiyetini dikkate alıp, cenazeye katılmamalarını rica ederiz, şeklinde bir paylaşımda bulunmuşlardı. Cübbeli Ahmet Hoca, İsmailağa cemaatinin bu paylaşımına tepki gösterdi. Cübbeli Ahmet Hoca, kadınların cenazeye alınmamasını, YouTube hesabından yayınladığı video ile eleştirdi. Cübbeli Ahmet Hoca, konu ile alakalı olarak şunları söyledi. Kadınlar niye cenazeye davet edilmedi diye furya kopardılar. Tabii İsmail Ağa'nın yazısı da yanlış oldu. Mahmut Efendi, kesinlikle kadınların cenazesine katılmasına karşı değildir. Kadınlar ile erkeklerin karışmasına karşıdır. İzdiham olacağı için kadınların gelmemesi uygun olmuştur. İlan doğru ama tutup da Mahmut Efendi kadınların cenazeye katılmasına karşıdır dersek olmaz. Kadınların cenazeye katılmasına karşı olanlar Vahabilerdir ifadelerini kullandı.